Peygamber Efendimizin soyundan gelen kişilere ne ad verilir? Bir de seyyidlik tam olarak nedir?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelenlere işte onun soyundan denir. Peygamberimizin soyundan gelmiş denir. Ama şeyde Hazreti Hüseyin soyundan gelenlere Seyit derler. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere Şerif derler. Bazıları her ikisinin soyundan da gelir. İşte anası bir taraftan, babası bir taraftan, onda da Seyit Şerif derler. Ama bu sonradan verilmiş isimdir. Peygamber soyundan gelme konusunda kimsenin diğerine de farklılığı yoktur. Yani herkes Adem Aleyhisselam'ın soyundan olduğu için Adem Aleyhisselam da Allah'ın peygamberi. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hiç kimseye senin annen baban kimdir diye sormaz. Sen kimsin diye sorar. Sen ne yaptın diye sorar. Bunlar doğuştan gelen şeylerdir. İnsana ne artı ne de eksi kazandırır. Allahü Teala Necm suresinde diyor ki Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Çalıştığından başkası insanın kendinin değildir. Bir kimse falancanın soyundan geleyim diye bir gayret gösteriyor mu? O zaman onun değil. Böyle iyi bir soydan olmak kötü mü? Gayet güzel. Tamam. Çalış. Çok iyi bir insan ol. Ama sen o soydansın diye sana bir şey verilmez. Çalıştığın için verilir. Şimdi bazıları bunları şey yaparlar. Günahsız görmeye çalışırlar. Burada bir hulul akidesi vardır. Yani Tanrı'nın haşa bazı kimselerin vücuduna girdiği, vücuduna girerse o da tanrılaşmış olur. Onun herhalde her şeyi bilir, okula gitmesine gerek yok, efendim hiçbir hatası olmaz, kusuru olmaz falan. Artık sayın da sayın. Allah'a ait bütün özellikleri böyle kişiler için sayarlar, dökerler. O kendilerini kandırdıklarını da hiç zannetmiyorum. Bu söylediklerine kendilerinin inandığına da asla inanmıyorum ben şahsen. Asla inanmıyorum. Çünkü kendileri de bilir ki böyle bir şey olmaz. Ama şöyle bir şey daha var. Bir yerde bir yalan söylersiniz, biraz sonra siz de inanmaya başlarsınız. Yani insanda alışkanlık bir şey yapar, bir alışma meydana getirir. O an tabii saymaya, rahatsız olmamaya başlarsınız. Ama zaman zaman da ya bu yanlış da dersiniz.